beş bin yedi yüz kırk altı sayılı Ar-Ge Kanunu ve dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu kapsamında belirlenmiş usul, uygulama ve vergisel avantaj farklılıkları mevcuttur. Dolayısıyla Ar-Ge Tasarım Merkezi ya da Teknokent şube veya şirket başvurusunda bulunmadan önce mevcut durumun fotoğrafının çekilmesi her zaman için firmaların hangi noktada olduğuna yönelik yetkililere bilgi vermektedir. Başvuru öncesinde yapılan bu çalışmalar firmanızın bulunduğu noktanın kesin olarak belirlenmesi ve varsa başvuru öncesinde eksikliklerin ya da uyumsuzlukların giderilmesi konusunda firmalara yol göstermektedir. Ar-Ge Tasarım Merkezi belgesi için başvuruda, e, bulunmadan önce Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından belirlenmiş asgari şartlara uygunluğun kontrolü, Ar-Ge tasarım veya yazılım projelerinin içeriklerinin kapsamlı bir şekilde değerlendirilerek Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca kabul edilebilir projeler olup olmadığının belirlenmesi, Ar-Ge tasarım veya yazılım personelinin eğitim durumlarının incelenmesi, teşvik projeksiyon çalışmasının yapılarak vergisel teşvik avantajının değerlendirilmesi başvuru öncesinde yapılması gereken önemli çalışmalardır. Özellikle yazılım alanında faaliyet gösteren firmalar için Ar-Ge merkezi olarak mı yoksa Teknokent şirketi veya şubesi olarak mı yapılanması gerektiği konusunda oluşan tereddütlere yanıt bulunması açısından da bu çalışmalar son derece faydalı olmaktadır. Diğer taraftan proje sayılarının, personel sayılarının, proje çıktılarının satışının olup olmayacağı, firmanın karlı bir firma olup olmadığı gibi konular da daha spesifik olarak ele alınması gereken diğer konular olarak karşımıza çıkmaktadır.